Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinin en güzel, en farklı ve en özel fotolarını sizler için bir araya topladım. Umarım sizler için hazırladığım bu videomu beğenirsiniz. Neslihan Atagül bildiğiniz gibi Sefir'in Kızı dizisinde Nare rolüyle başrolde oynuyor arkadaşlar. Ve Kadir Doğulu da her zaman Neslihan Atagül'e yaptığı bu işte destek oluyor. Hiçbir zaman ona karşı ön yargılı davrandığını görmedik. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.